Merhabalar. Ben Cerrahpaşa Tıp Fakültesi Acil Tıp Anabilim Dalı'ndan Doktor Yonca Akdeniz. Bugün size kısa bir sunum yapacağım. Daha çok resüsitasyonda eğitimin önemini vurgulamak için. Çünkü çok fazla ön plana gelen bir şey değil resüsitasyonda eğitim. Hatta öyle bir bölüm olduğunu bile çok kişi belki farkında değil ki daha önceki kılavuzlarda çok yoktu zaten bu bölüm. Kabaca sizin de dediğiniz gibi özellikle bu yılki kılavuzda sağ kalımı direkt olarak etkisi olduğu gösterilmiş. Bu hususta da arrest vakalarının sağ kalımı arttırmanın en kolay ve en etkili yolunun eğitimden geçtiği zaten biliniyordu ama ilk defa bu yıl vurgulandı. Daha önceki kılavuzlara baktığımız zaman ilk defa yine Amerika kaynaklı biraz bahsedeceğim. 73 yılında Amerikan Kalp Cemiyeti halkın da resüsitasyon eğitimi alması gerektiğini desteklemiş. 74 yılında ilk defa ileri kardiyak yaşam desteği ve 88'de de çocuk ileri yaşam desteği programları ilk defa başlatılmış resmi olarak. Ancak eğitimle ilgili bir komite kurulması ancak 2004'lerin sonuna doğru gerçekleşmiş ve ilk defa da 2010 yılındaki kılavuzda eğitimle ilgili bir bölüm eklenmiş ancak kısa bir bölüm. Orada daha çok otomatik eksternal defibrilatör kullanılması, eğitim öncesi materyallerin olması, eğitim sırasında manken kullanılmasının iyi olabileceği gibi daha yüzeyel konulardan bahsedilmiş. Ve 2015 yılında eğitime biraz daha geniş yer veriliyor. 2018'de eğitimle ilgili bir güncelleme yapılıyor ve son kılavuzda artık daha geniş bir yer alıyor eğitim ve sağ kalımı arttıran önemli bir faktör olarak ön plana çıkmaya başladı. Kılavuza baktığımız zaman tabii ki temel konular yine aynı ancak eğitimin etkili olması ve bunun değerlendirmesinin çok önemli olduğu, bununla ilgili de daha uygun eğitim modelleri kullanılması gerektiği, eğitim yapılırken yine gelişmiş eğitim araçlarının kullanımının faydalı olabileceği, halka geldiğimiz zaman da orta öğrenim ve lise öğrencilerine mutlaka normal ders programı içinde resüsitasyon eğitiminde müfredata konması gerektiği, yine sosyoekonomik düzeyi düşük bölgelerde de eğitim eşitsizliğinin olduğunu ve bunların mutlaka ortadan kaldırılması gerektiği, yine halkı, özellikle halkı resüsitasyon yapmaya teşvik edici programların yapılması gerektiği, sağlık çalışanlara geldiğimiz zaman da mutlaka bütün sağlık çalışanlarının ileri kardiyak yaşam desteği eğitimi alması gerektiği ve bu sağlık çalışanlarının da performanslarının değerlendirilmesi ve onlara yönelik daha özellikle eğitim programlarının gündeme gelmesi vurgulanmıştır.
Bu etkili eğitim başlığı adı altında özellikle uzmanlaşmaya yönelik eğitim diye çevirebileceğim Türkçe'ye Master Learning Model resüsitasyona daha uygun görülmüş. Bununla ilgili birkaç çalışma yapılmış. Bu eğitim modeli aslında 1960'larda öne sürülen bir eğitim felsefesi. Burada özellikle belli bir gruba yönelik program yapılması, eğitimin öncesinde ve sonrasında değerlendirme yapılması, eğitimin pratik ağırlıklı olması, değerlendirmeler sonucunda da geri bildirim alınması ve o geri bildirimine göre eksik olan konuların tekrar eğitim yapılması ve bu şekilde yeniden pratik ve geri bildirim döngüsüyle eğitimin kalıcı olması hedeflenmiş bu felsefede. Yine resüsitasyonda tam veya tama yakın öğrenilmesi gereken bir durum. Bu tip eğitimlerde öncesinde ve sonrasında değerlendirme yapmak çok önemli. Belli geçme standartları olması önemli. Ama geçme standartlarının rutin eğitimdeki gibi 50-60 gibi bir barajdan çok 80 ve üzeri gibi başarı gerektirmesi gibi konuların önem verilmesi gerekiyor resüsitasyon eğitiminde. Yine kısa aralıklı tekrarların yapılması gerektiği, bunların faydalı olabileceği birkaç çalışmayla gösterilmiş. Yalnız o aralıkların ne kadar süre olduğu netleştirilmemiş ama yeni doğan eğitiminde, özellikle yeni doğan resüsitasyon eğitiminde haftalık tekrarların çok net bir şekilde sağ kalımı artırdığı gözlenmiş. Bunun kesinlikle gerekli olduğu belirtilmiş kılavuzda. Bu eğitimler 1 veya 6 aya kadar, eskiden 1-2 yılda bir mutlaka resüsitasyon eğitiminin tazelenmesi gerektiği vurgulanıyordu. Ancak şimdi 1 ile 6 aya kadar indirildi. Bu kısa tekrarlar kabaca 15 dakikadan 45 dakikaya kadar olan, mümkünse pratik ağırlıklı ya da olamıyorsa interaktif olan kısa özetler şeklinde, özellikle kişinin eksik olan bölümlerine yönelik olarak hazırlanabilir. Yine uygun aralıklarla pekiştirici eğitim öneriliyor. Buna Spaced Learning deniyor. Yani kabaca klasik olarak o 10-15 saatte hafta sonu verilen kursların yerine aynı saati haftalara veya 10 güne ya da bir aya yayarak her oturumda da bir önceki derste yapılanların kısa özeti geçilerek bu şekilde daha zaman yayarak eğitim yapıldığı zaman eğitimin çok daha kalıcı olduğu görülmüş. Ancak bu tip eğitimde mutlaka öğrencilerin tam katılımının sağlanması gerekiyor. Yoksa anlamı kalmıyor bu zamana yaymanın.
Yine resüsitasyon bir ekip çalışması olduğu için ve liderlik becerileri de gerektirdiği için normal klasik eğitime de liderlik eğitimi ve ekip çalışması eğitiminin nasıl yapılması gerektiği konuların eklenmesi tavsiye ediliyor. Onun dışında da pratik ve uygulamalarda aynen normal alanda olduğu gibi ekip şeklinde pratik uygulama ve değerlendirmenin faydalı olabileceği söyleniyor. Yine her katılımcıların ekipler ayrıldıktan sonra her katılımcının da en az bir kere pratik eğitimde lider rolü üstlenmelerinin faydalı olduğu söyleniyor. Yine bunları desteklemek için de vaka senaryolarıyla gerçek ortama yakın bir ortam oluşturmanın da önemi vurgulanıyor. Yine takım oyunlarıyla, rekabetle, yarışmalarla bu eğitimin istekliliği artırılmasının da çok faydalı olduğu söyleniyor. Eğitim sırasında da geri bildirim verebilen cihazların kullanımının faydalı olduğu gösterilmiş birçok çalışmada. Bunlar illa çok pahalı olmak zorunda değil. Kişi bası yaparken basının hızının uygun olduğunu o yeriyle evet çok iyi basıyorsun veya olmuyor daha hızlı bas ya da derinliğini değerlendirip geri bildirim verebilen cihazların faydalı olduğu görülmüş. Tabii ki çok fazla çalışma yok ama yine daha gerçekçi maketlerin kullanılmasında faydalı olabileceği söylenmiş. Yine hasta CPR uygun yapıldığı zaman hastanın geri dönmesine uygun bir şekilde nabız alınabilen maketlerin faydalı olduğu görülmüş. Yine monitörden izlenen ritimler görülebilmesi ve uygun şok verildiği zaman cevap verdiğinin görülmesi de katılımcıların istekliliğini ve performansını artırdığı görülmüş. Yerinde eğitim diye bir kavram var. In situ eğitim. Bu daha çok simülasyonla ilgili bir kavram. Simülasyon temelli eğitimlerin eklenmesi normal klasik eğitime faydalı görülmüş. Ne kadar çok gerçek ortama uygun bir ortamda eğitim verilirse kullanıcıların performansının, öğrencilerin performansının o kadar arttığı ve daha hızlı öğrendikleri gözlemlenmiş. Hatta tek başına bu tip simülatörlerle eğitimin daha faydalı olabileceği görülmüş. Ancak bununla ilgili bir çalışma yok. Bunlar çok pahalı şeyler olduğu için çok fazla merkez yok. Güzel simülasyon odalarının olduğu. Ancak daha ileride belki de klasik eğitimlerin yerine geçmesi düşünülebilir. Ama kâr zarar oranı da değerlendirilmeli tabii ki. Yine son yılların popüler olayı sanal gerçeklik gözlükleri ve bunlarla ilgili bilgisayar oyunları ve programları. Bunlar yine simülasyon gibi pahalı şeyler ancak özellikle isteği çok arttırıyor. Gerçek ortamda olduğunuz hissini çok iyi veriyor. Gördüğünüz gibi burada aşağıdaki resimlerde de çocuklarda özellikle çok isteği arttırıyor. Normal bir alanın ya da hastanenin ortamı sağlanabiliyor. Hastaya gerçekten dokunuyormuşsunuz hissi verilebiliyor. Geri dönmesini gözlerinizde görebiliyorsunuz. O tip şeyler akılda kalıcılığı arttırıyor, isteği arttırıyor ve performansı ciddi anlamda artırabiliyor. Ama CPR ile ilgili, resüsitasyonla ilgili böyle bir çalışma henüz yok. Tabii ki bu tip şeylerin kullanılması kursiyerlerin de memnuniyetini artırıyor. Halktan kurtarıcıların eğitimine özellikle bu kılavuzda çok fazla önem verildi ve vurgulandı. Ne kadar çok geniş kitleye eğitim ulaştırılabilirse o kadar çok sağ kalımın artırabileceği vurgulanmaya çalışıldı. Yine ortaokul ve lise öğrencileriyle ilgili yapılan çalışmalarda kapasitelerinin gayet kaliteli resüsitasyon yapmaya yeterli olduğu gösterildi ve mutlaka normal müfredata da resüsitasyon eğitiminin de konması gerektiği vurgulandı. Onun dışında da normal klasik öğretmen eşliğindeki kurslar dışında da video temelli, bilgisayar temelli, kendi kendine öğrenme şekilleriyle kendi kendine öğrenme metotlarında kombine edilebileceği alternatifin düşünülmesi gerektiği, özellikle de kurs imkanı olmayan kişilerde bu kendi kendine eğitimin de kurs eğitiminin yerine geçebileceği, sonuçların çok farklı olmadığını gösteren çalışmalar destek gösterilerek bu şekilde de kendi kendine eğitimin halk için yapılabileceğini vurgulandı. Bunun da eğitimi daha geniş kitlelere yaymak için çok faydalı olacağı gösterildi. Bu bizimle ilgili bir konu değil. Daha çok Amerika'da bu halktan kurtarıcılar için opioid overdozuna karşı neler yapabileceğinin de normal standart resüsitasyon eğitimine eklenmesinin faydalı olabileceği söylendi. Amerika'da bu opioid overdozuna bağlı ölümlerin 2 kattan fazla arttığı saptanmış ve yapılan çalışmalarda bu tip ilaçları kullananlar veya bu tip ilaçları kullanan kişilerin yakınlarının bu konuda eğitim aldıkları zaman yüksek doz alım fark edildiğinde nalokson kullanımının arttığı görülmüş. O yüzden de nalokson kullanımının ve dahil olmak üzere halktan kurtarıcıların opioid overdozu karşısında yapılacaklar hakkında eğitim almaları mantıklı görülmüş. Çok bizim ülkemiz için uygun bir şey değil. Bizde zaten sağlıkçılar bile şu an naloksona ulaşamıyor. Ki bizde onkoloji hastaları bu tarz ilaçlar almak ancak acil servislere geldikleri zaman bu tarz ilaçları IV olarak alabiliyorlar. Daha çok bant veya normal oral ağrı kesiciler veriliyor bizde. Şu an için bizi çok ilgilendiren bir konu olduğunu düşünmüyorum ama belki ileride bizim için de gerekli olabilir. Yine halktan kurtarıcılar için eğitim eşitsizliklerinin çok fazla olduğu gözlenmiş. Özellikle sosyoekonomik düzeyi düşük kesimlerde eğitim sağlaması önem verilmesi gerektiği vurgulanıyor. Çünkü sosyoekonomik düzeyi düşük kesimlerde arrest vakalarına halktan kurtarıcıların müdahalesinin belirgin bir şekilde az olduğu görülmüş. Ve cinsiyet olarak bakıldığı zaman da kadın cinsiyetteki arrest vakalarını bu müdahalenin çok çok belirgin olarak az olduğunu fark edilmiş. Ve dolayısıyla da sağ kalımı çok anlamlı düzeyde etkilediği görülmüş. Ve özellikle de sosyoekonomik düzeyi olan bölgelerde bu eğitimin daha yaygınlaştırılması mutlaka vurgulanmış sağ kalımı arttırmak için. Ve halka ne kadar çok yayabilirsek o kadar iyi deniyor. Onun dışında da teşvik etme önemli. Zaten başından beri vurgulanan bir konu. Restorasyon gibi hani sağlık çalışanlarının bile ilk defa yaptıkları zaman ya da çok fazla arrest olmayan kliniklerde eğitim olsa bile sağlık çalışanları bile sonuç olarak çekincelerin olduğu bir konu. Hastaya zarar verir miyim ya da doğru yapabilir miyim acaba gibi ya da hastadan bir mikrop vesaire kapabilir miyim gibi çekinceleri var. Tabii ki sağlıkla ilgisi olmayan kişilerde bu çekinceler daha da fazla. O yüzden KPR restorasyon eğitimlerinin daha fazla yaygınlaştırılması, önemli vurgulanmasını gerektiren programların yapılması ve sadece göğüs basısıyla restorasyon yapma konusunda bilgilendirmenin arttırılması önerilmiş. Sağlık çalışanlarına baktığımız zaman da özellikle hastane öncesi acil sağlık hizmetlerine çalışan kurtarıcıların performanslarının mutlaka değerlendirmesi gerektiği, kişilerin ne kadar sıklıkla arrest vakasıyla karşılaştıkları, yoğunlukları, bilgi düzeylerinin değerlendirilmesi gerektiği ve yoğunluklarına göre eğitim programlarının bu ekip bazlı ayrı bir şekilde programlanması gerektiği tavsiye ediliyor. Yine bütün sağlık çalışanlarının mutlaka ileri kardiyak yaşam desteği kursu veya dengi bir kursa katılmaları öneriliyor. Yakın zamanda yapılan çalışmalarda sağ kalımın, arrest vakalarında sağ kalım olan ekiplerde mutlaka ekipte çalışan birinin sertifikalı bir eğitim aldığı gözlenmiş ve hiç eğitim sertifikası olmayan eğitimlerle sertifikası olmayan ekiplerle karşılaştırıldığı zaman sağ kalım oranının eğitimle ilişkisi olduğu gözükmüş. Özet olarak eğitimin etkili olması, hedefe yönelik pratikler ve uzmanlaşmaya yönelik eğitim modellerinin kullanılması, kısa süreli tekrar eğitimlerin yapılması, eğitimi geniş zamana yayarak yapma, restorasyon sırasında geri bildirim yapabilen aletler kullanımı, takım oyunu, gelişmiş manken kullanımı, gerçekçi ortam hazırlanması, sanal gerçekçi araçların kullanılması, oyunla öğrenme gibi modellerin kullanılması, halk için kendi kendine eğitim araçlarının kullanılması, ortaokul ve lise öğrencilerine restorasyon eğitiminin müfredata girmesi ve düşük sosyoekonomik kesimlere eğitimin sağlanması vurgulandı.
Gelecekte hangi araştırmaların yapılması gerektiğini göz atarsak, eğitimin klinik olarak yansımalarını gösteren araştırmalar, yine sağ kalım ve kurtarıcıların performansı arasındaki ilişkiyi gösterebilen araştırmalar, yine bu simülasyon ve sanal gerçeklik gibi pahalı araçların eğitimde kullanıldığı zaman ne kadar anlamlı derecede eğitimi iyileştirdiğini ve kâr zarar olarak bunun tanımlanması gerektiği ve yine özelleştirilmiş eğitim modellerinin sonuca katkısını gösteren çalışmaların yapılmasına ihtiyaç var bu konuda daha. Benim anlatacaklarım bu kadar. Teşekkürler.